Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil mursalin, seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sevgili izleyiciler, bir tartil ile Kur'an programıyla ile tekrar karşınızdayız. Bundan bir önceki programımızda Medd-i giriş yapmıştık, Medd-i Muttasıl'a işlemiştik fakat programımız yarıda kalmıştı. Bugün Medi Muttasılı bitireceğiz Allah'ın izniyle ve vaktimiz kalırsa biraz da Kur'an okuyacağız ve kardeşlerimiz Medi Muttasılın Kur'an'da geçtiği şekliyle bize anlatacaklar, geçen örnekleri gösterecekler ve sizler de Allah'ın izniyle Medi Muttasılı güzel bir şekilde kavramış olacaksınız. Programımıza başlamadan bugünkü programımızda Musab kardeşimiz bizimle birliktedir. Musab kardeşimiz de Bundan kısa bir süre önce hafızlığa başladı. Daha önceki bir camide yapmış olduğumuz programlara katılan Musab kardeşimiz şimdi kendisi hafızlığa başladığı için hafızlık yapıyor. Zaman olmadığından dolayı bu programlara katılmıyor. Fakat bugün bize ezberlediği sayfalardan bir sayfa okuyacak Allah'ın izniyle. Ve onun da duygularını aldıktan sonra programımıza başlayacağız inşallah. Evet Musab kardeş hoş geldin hissin inşallah. <laughs> ee, Kur'an-ı Kerim'i tecrütli okumak nasıl bir duygudur? Tecrütli okumak ile tecvidsiz okumak arasındaki farkı şu an e, net bir şekilde hissediyorsun değil mi duygularında? Evet hocam siz. Ee, hafızı peki, hafızı hakkında e, duygularını, düşüncelerini bizimle paylaşsan. Hafızın güzel bir e, iş oldu. Allah'ın kelamını ezberlemek, onun Hazreti Peygamber'in verdiği müjdeleri düşünmek mesela. Hafızlık güzel bir doğudur. Kur'an'ı tecvitli öğrenmeden önce fazla zevk almıyordum okuduğumda. Ama tecvitli okuduğumda hep okumak istiyorum. Evet, güzel. Ama dersler fazla değil. Evet. İşte herkese tavsiye ediyorum. Evet. Allah beni muhabbet, mu, muvaffak ettiği için Allah'a şükrediyoruz. Şükür şükrediyoruz. Evet. Ama e, hafızı konusunda şeytan yanaşıyor değil mi? Evet. Zordur. Unutacaksın sonra. Bunun ağır bir sorumluluğu var. Önce deden bu. Bak, şeytanın bu vesilelerini nasıl e, geri çeviriyoruz? Hücumlarını, Kur'an-ı Kerim'in e, Hz. Peygamber'in müşterilerini düşünce değil mi? Evet. Hadisler okudum. Daha sonra anlamını bildiğimizde daha güzel. Şeytanın ve evet. seslerin farkı diyoruz. Evet. Onun için daha çok çalışıyoruz. Evet. Arapça e, bilmek başlı başına bir güzelliktir. Kur'an-ı Kerim Arapça e, bilinmediği müddetçe güzel anlaşılmaz. Tabii ki siz biraz e, avantajlısınız. Yani Arapçayı az çok bildiğiniz halde Kur'an-ı Kerim'i ezberliyorsunuz. Bu büyük bir avantajdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de geçen yüzlerce zamirleri artık Karıştırmıyorsanız fiil çekimlerini bildiğiniz için bu fiilin müfret mi, cem mi veya diğer yönden bize kelmi mennes mi bunu da rahatlıkla insan şey de yani ayırabiliyor. Biz zamanımız fazla yoktur hemen senden bir sayfa dinleyelim bugün bize Kehf suresini okuyacaksın değil mi? Evet sevgili izleyiciler, Musab kardeşimiz Kehf suresinden bir sayfa bize okuyacak. 16. sayfan cüzün ilk sayfasını ezberlemiş. Biz Kur'an ı Kerim'i ezberlemeye başlayınca Kur'an'ın Kur'an cüzlerinin ilk sayfalarından başlamışız. Dolayısıyla kardeşlerimiz ilk sayfaları ezberlemişler. Musab kardeşimiz de bugün Kehf suresinin 16. cüzünden birinci sayfayı bize okuyacak ve okuyuşundan sonra programımıza. إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال ان سالتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى اذا اتيا اهل قريه استطعما اهلها فابوا ان يضيفوهما فابوا ان يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد ان ينقض فاقامه قال لو شئت لاتخذت عليه اجرا قال هذا فراق بيني وبينك سانبئك بتاويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك... وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن... فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما واما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينه وكان تحته كنز لهما وكان ابوهما صالحا فأران ربك ان يبلغا اشدهما وَيَسْت فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا يسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليهم منه ذكرا. ويسألونك قل سأتلو عليكم يعني تنوخيرا. قل سأتلو عليكم منه ذكرا. صدق الله صدق العظيم. <applause> تشكر للمساب ويسألونك واو فرد ونوخماذن. Gayet güzel. Rabbim inşallah muvaffak eyler. Daha yolun başındayız. Rabbim kısmet ederse onun kelamıyla nef son nefesimize kadar iştigal edeceğiz Allah'ın izniyle. Ee, okudukça bu güzel okuyuş ilerleyecek Allah'ın izniyle. Dediğim gibi daha işin başında sayılırız. Bu yolun başındayız. Okudukça meşhur Kur'an hafızlarını dinledikçe Allah'ın izniyle Kur'an-ı Kerim'den daha çok zevk alacağız ve daha çok güzel okuyacağız. E, i̇leride Allah'ın izniyle göreceğiz e, bu kardeşlerimiz. Daha çok çok daha güzel Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız. Çünkü dediğim gibi daha yolun başındalar ve bu gittikçe okuyuş biraz da sanat e, boyutunu kazanacak onların dilinde. Bu da kolay değildir tabii ki. Allah'ın izniyle ee, çok daha güzel Kur'an okuyacaklar. Bu stüdyoda kendilerini tekrar misafir ederiz ve bize Kur'an ziyafeti verirler Allah'ın izniyle. Musab kardeş ağzına yüreğine sağlık. Rabbi muvaffak eylesin inşallah. İnşallah izleyici kardeşlerimiz de duacı olurlar. Sana ve e, diğer kardeşlerimizin hepsine sizi unutmazlar dualarında ve siz e, bu yolun sonuna kadar selameti bir şekilde çıkar, sahil selamete çıkarsınız Allah'ın izniyle. Sana sonra eee Tekrar teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, Musab kardeşimizi dinledik. E, dinleyince böyle ezbere bir de e, tecvidi de öyle güzel e, uygulayarak okuyunca, belki sizler de keşke ben de böyle Kur'an-ı Kerim'i okuyabilseydim. İnanıyorum böyle diyorsunuzdur ve inanın. Kur'an-ı Kerim'i siz de bu şekilde güzel okuyabilirsiniz. Siz de tecvidi bütün ayrıntılarına kadar bu şekilde uygulayarak öğrenebilirsiniz. Bu kardeşlerin çok nadir, çok herkesin fark edemeyeceği ince hataları belki vardır. Fakat bunlar da hiç önemli değil Allah'ınız ile. Bunların hepsi telafi edilecek. Ve sizler de Rabbimizden bu konuda muvaffakiyet dilerseniz, dua ederseniz, onun kelamını bu şekilde güzel okumak için bir çaba içine girseniz, bir çaba sarf ederseniz Rabbim mutlaka sizleri de hepimizi muvaffak eleyecektir eyle, muvaffak Bunun için sadece biraz düşünüp, tefekkür edip bu konuda e, sağlıklı düşünmek. Kur'an-ı Kerim'i güzel okumanın, doğru okumanın daha doğrusu e, en önemlisi doğru okumanın ne kadar mühim olduğunu kavradıktan sonra siz Kur'an-ı Kerim'i güzel öğreneceksiniz. Geçen programlarımızın birinde e, hatırlarsanız demiştim. Her şeyden önce bu konudaki yanlış düşüncelerimizi, alıklarımızı bir kenara bırakacağız. En zor iş budur. Kur'an-ı Kerim'i güzel öğrenmenin ya. ilk adımı budur. Kur'an-ı Kerim'i doğru öğrenmenin ne kadar mühim olduğu, bunu e, öğrenmek için de e, bir çaba sarf edeceğiz. Nasıl mı? Kur'an-ı Kerim'i öğrenmenin ne kadar mühim olduğunu ilmen öğreneceğiz. Bunun tabiri caizse bilimsel e, yoluna başvuracağız. Hazreti Peygamber'in hadislerini, ayetleri ve İslam alimlerinin bu konuda ne kadar ehemmiyet verdiğini e, gördükten sonra biz de Allah'ın izniyle buna e, çok ehemmiyet vereceğiz. İslam alimlerinin bu konuda öyle gayretleri vardır ki e, hakikaten insanın inanası gelmiyor. Sırf Kur'an-ı Kerim'i insanlara öğretmek için mesela bu kıraat ilminin en mühim alimlerinden biri İbnül Cezeri Bursa'da bazı öğrencilerin, Türk öğrencilerin kendisinden Kur'an dersi almak istediklerini fakat fakirliklerinden dolayı Mekke'ye gidip ondan istifade edemediklerini duyunca hiç beklemeden o şartlarda yola koyuyor. Ta Bursa'ya kadar geliyor ve bazı sıkıntılara da e, katlanıyor. Ve hikayenin geri kısmı biraz daha ilginçtir. Rabbim kısmet ederse bu hikayenin hepsini sizlerle paylaşacağız inşallah bir e, programımıza. Bugün e, zamanımızı kaybetmeden kardeşlerimizle programımıza başlayacağız ve Medin Muttasılı inşallah bitireceğiz bugün. Medin Medin Muttasılı Kısaca tekrar edeceğiz evet, evet. Allah'ın izniyle geçen programımızda işlediğimiz konuyu. Medi muttasıl bitişik uzatma demektir demiştik. Medi muttasılın oluşma şartları ise harfi met ile sebebi metin bir kelimede bulunması. Harfi met ile sebebi metin bir kelimede bulunmasıyla medi muttasıl olur. Harfi met ile sebebi metin ayrı kelimelerde bulunması ise Medi muttasıl değil, medi mufasıl medini oluşturur. Biz ona da sonra değineceğiz inşallah. Medi muttasılın geçen hafta işlemediğimiz kısımlarına değineceğiz. Medni muttasıla şunu söyleyelim en önemli konu medni muttasılın meddinin hükmü yani uzatma uzatılması vaciptir. Medi mutasılı uzatmak vaciptir. Medi ile ilgili en önemli konu şudur. Medi mutasılı mutlaka en az iki elif miktarı uzatmamız gerektiği konusunu e, aklımızdan çıkarmayacağız. İterisi bitti mi? E, Medi vacip oluşunun sebebi ise Karabaş tecvidini okuyan kardeşler bilirler. Orada geçer işte niçin e, e, vaciptir? İşte ittifak etmiş İslam alimleri, kıraat alimleri. E, i̇ttifak etmek ne demektir? Medi mutasının uzatılması gerektiği konusunda görüş birliğine varmışlar. Yani bir alim, bir kıraat alimi diğer kıraat alimlerine muhalif davranmamış. Ee, şu an günümüze kadar gelen 10 e, mütevatir kıraat mevcuttur. Bu kıraatların imamlarının hepsi e, bütün ravileriyle e, her birisinin ikişer ravisi olmak üzere 20 ravinin hepsi meddi muttasılı uzatmışlar. En az iki elif miktarı. Burada ince bir ayrıntı var. Meddi muttasılı e, uzatılmasının vacip oluşu e, ne kadar uzatılmaya taalluk eder? Yani ne kadar uzatmak vaciptir? İki elif mi? Üç mü? Dört mü? Beş mi? Ne kadar uzatmak vaciptir? En az iki elif miktarı uzatmak vaciptir. Meddi muttasıdır. En az iki elif miktarı uzatmak vaciptir. Demiştik ki meddi e, asli sebeb sebebi medd bulunmaksızın kelimenin aslından kaynaklanan bir uzatmanın bir kelimede bulunuşudur. Meddi fer'i ise med-i muttasıl, munfasıl, lazım, arız, evet ve benzeri medlerin hepsine fer'i medler diyoruz. Bunların kimisi vacip, kimisinin si ise caizdir. E, med-i muttasılın en az iki elif miktarı uzatılması vaciptir. bu buna mahalli vacip deniliyor. Yani bu kadarını bilmeye belki gerek de yoktur. En az da şunu bilmemiz gerekir. Medi muttasılı en az iki Elif miktarı e, uzatmak vaciptir. İki eliften fazla üç, dört, beş elif miktarı ise caizdir. Yani kısacası demek istediğim meddi mutasırı dört elif miktarı veya beş elif miktarı uzatmak vacip değil. Uzatmak e, bu ucubiyeti söylerken iki elif miktarını kastediyoruz. İki elif miktarı uzatılırsa her bir e, bir elif miktarı iki harekenin e, okunuşu kadar Edir. Dolayısıyla dört hareke kadar bir kelimeyi uzattıktan sonra Meddin Muhtasıl'ın bu şekilde hükmünü icra etmiş oluyoruz. Ucubiyet ise e, alimlerin e, birçoğu insan bildiği halde eğer bu ilmi öğrenmişse, biliyorsa bunu uzatmak vacipse, uzatmazsa e, günahkar olur. E, bu ilmin en önemli imamlarından İbnül Cezeri bunu kendi e, tecrüb kitabında bu şekilde söylüyor ve birçoğu alim de aynı görüştedir. Medi Mutasır'ın e, önemli bir konusu da dedi ki, e, bütün alimlerin kıraat imamlarını uzatmış olması, ittifak etmiş olmaları. Diğer metlerde ise ihtilaf etmişler. Eğer diğer metlerde de alimler ihtilaf etmemiş, e, aksine ittifak etmiş olsalardı, onlar da aynı şekilde meddi mutasıl gibi vaciptir. Yani meddi mutasılı en az iki elif miktarı en az iki elif miktar, miktarı uzatmış Hazreti Peygamber. Bu şekilde görüş birliğine varmışlar. Fakat iki eliften fazla üç mü, dört mü, beş mi bu konuda ihtilaf etmişler. Dolayısıyla caizdir. Üç elif miktarı, dört elif miktarı, beş elif miktarı dahi uzatabiliriz. Beş elif miktarı İmam e, Kalun ile ee, kalu, İmam e, kalun İmam Nafi'in ravisidir ve İmam Hamza'nın kıraatlarında 5 elif miktar uzatılabilir. Bizim okuduğumuz İmam Asım'ın kıraatına göre ise 4 elif miktar uzatılır. Biz Aslı Meddin üzerine öyleyse kaç elif ekliyoruz? 3 elif ekliyoruz, 4 elif oluyor. Yani ca'e aslı böyledir, ca'e. Fakat ca'e'nin üzerine 3 elif ekliyoruz. Ca'e şeklinde 4 elif miktarı uzatıyoruz. Ve uzatma miktarlarını ise demiştik daha önceki programlarımızda e, parmakla değil de veya saniye hesabı değil de hareket ile tespit etmek daha sağlıklıdır. Evet Meddi e, Muttasıl'ın Meddi Muttasıl e, Med konusunda bu kadar. Hükmü vaciptir dedik. Niye vaciptir? İslam alimleri yani Kıraat alimleri ittifak etmişler. Meddi Muttasıl'ı bu kadar uzatmamız gerekir. Geçenlerde e, Abdullah İbni Mesud'un bir e, hikayesini anlatmıştık. Bir adamın birine Hazreti Peygamber'den ben böyle işitmedim, duymadım. Onun böyle okuduğunu, onun böyle değil de başka bir şekilde, yani uzatarak okuduğunu e, duydum diye sitem etmiş. Ve o adamın okuduğu ayeti, اِنَّمَا صَدَقَاتُ ilk şeklinde değil de, لِلْفُقَرَاءِ şeklinde uzatması gerektiğini e, söylemiş ve ona düzelttirmiş bu şekilde. Sanırım zamanımız fazla kalmadı. Biz e, iki dakika dahi olsa hızlı bir şekilde... Tebbet suresini bir kez okuyalım. Ondan sonra programımızı kapatacağız inşallah. <laughs> Siz direkt arkadaşlar okuyun isterseniz. Ee, maalesef boğazım biraz ağrıyor. Ben okuyamayacağım sanki. Tebe suresini aynı ağızdan yalnız üzerine dura dura. Özellikle birinci ayetin sonunda ve teb yaparak okuyalım. E, ee, başlayalım. Biraz daha canlı okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim Tebbet Yelâ Ebi Lehebim Ve Tebb Tekrar okuyalım. Bi Lehebim. Bayuz atalım tekrar. <laughs> Tebbet Yelâ Ebi Lehebim Ve Tebb Mâ سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد صدق الله العظيم Evet sevgili izleyiciler, bugün de programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Başka bir programda buluşmak dileğiyle, dileğiyle hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.